Güneş sadece insanlar için değil, dünyamızdaki tüm canlılar için yaşamın ana kaynağı ve aynı zamanda temiz ve sürdürülebilir bir enerji de sunuyor. Artık güneş enerjisiyle konutların ve sanayinin tüm elektrik enerji ihtiyacı karşılanıyor. Günümüzde güneş enerjisinden üretilen elektriğin maliyeti her geçen gün düşüyor. Dünyamızı ve hayatımızı da etkiliyor. Güneş enerjisine dayalı elektriği tarımda, sanayide ve evlerde rahatça kullanan Avrupa ülkelerinde güneş enerjisinin kullanımı hızla yaygınlaştı. Hane halkı ölçeğinde güneş enerjisinden elektrik üretimi için uygulanacak iş ve işlemlerle ilgili tip şartname yayınlandı. Bu mevzuatla konut sahipleri elektrik ihtiyacını güneşten karşılayabileceği gibi ürettiği elektriğin fazlasını da kamuya satabilir. Konutlarda güneş enerjisi sistemlerinin kurulumu için çıkan şartname ile elli kilovata kadar olan kurulumlar için başvuru ve onay sistemleri oldukça basit ve ucuz hale geldi. Yayınlanan tip şartnameye göre yapılan kurulumun kabulü de TEDAŞ bölge personeli tarafından yapılacak. Bu uygulama tek bir hane içinde geçerli olabilecek yaklaşık on haneli toplu konutlar içinde. Güneş, ülkemizin doğal gaz ve kömüre bağımlılığının azalmasında çok önemli bir rol oynayabilir. Bunun için güneş enerjisinden elektrik üretimi konusunda konut sahipleri tarafından gerekli adımların atılması gerekiyor. Güneş enerjisi, iklim değişikliğiyle mücadele, Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığının azaltılması ve yenilenebilir enerji kaynaklarının elektrik üretimindeki payının artması konularında kilit bir rol oynuyor. Ve güneş enerjisinden elektrik üretilmesi artık herkesin yapabileceği kolay, ekonomik ve yeni bir seçenek haline geliyor.